İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de iyiyim işte. 35 sene oldu. Döner yememiştim. Bugün döner yedim. Hasta olmasak bari. <laughs> Gel sen de şey. Yanıma gel. He? Gel seni fenomen yapayım. Şimdi geçen de bir arkadaşım diyor ki Orhan abi dedi, makine kimyadan dedi silah aldım dedi. Bulundurma ruhsatlı. Aa iyi, hayırlı olsun dedim. Çok güzel bir silah abi dedi. İşte şu kadar parayı aldım dedi. <coughs> İyi ya. İyi olmuş dedim. Bu konu hakkında yorum yapacak mısın abi dedi. Silah almış ya. Tabii yapacağım dedim. Sen şimdi dedim Antalya'ya gideceksin, Marmaris'e gideceksin, dağlara çıkacaksın, offroad yapacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Gezeceksin, dolaşacaksın. Ondan sonra orada bir olay olacak. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Bana ters baktı, düz baktı, arabama dokundu, ayağıma bastı, teyzemin kızına baktı gibi nedenlerle çekeceğim makineyi. Dan, dan, dan. Çekilin yoldan, geliyor kaptan. Adam öldü. Hadi bakalım. Şimdi bu parayla aldığın silahla beraber doğru hakimin karşısına. <laughs> Hakim sana verecek mi 15 sene ceza? Cezaevine gittin mi? <laughs> Daha girer girmez ya. İlk şarkısı şu. Tez gel adam, tez gel. Görüş gününe beklemeye hal mi kaldı garip gönlümde. Ondan sonra ellerini başının üstüne koyacaksın. <laughs> Anam anam, elleri koynunda. Ya ben sana bu silahı alma demedim mi? Hı? Silah sadece devlet adamlarında olacak. Vatandaşta silah olmamalı. Oluyorsa da gizli olmalı. Karın, çocuğun, arkadaşın bilmeyecek. Gizli olacak. Aa, belinden. Demirci misin sen yani? Ha, çakal. <laughs> Hadi bakalım.